Ya ömür mümine ya Ali. Aşuramız kabul olsun. Allah cümlenizin ayağına sağlık diyelim. Sağ olun, var olun.
Ağzına sağlık. Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul eylesin. Muharrem orucunu geride bıraktık. Birazdan dedemizle beraber, çalışan arkadaşlarımızla beraber lokmalarımızı paylaşacağız tekrar sizle. Ben sözü fazla uzatmayayım. Allah herkesin gönlüne göre versin. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Niyetleriniz vakıf olsun. Evet, Muharrem ayını tamamladık 12 gün orucun ardından. Bugün de aşureler dağıtılıyor. Bugün Kartal Cemevi'ndeyiz ama Türkiye'nin birçok noktasında ya da birçok yerde aşureler ikram ediliyor. Aşurenin anlamını, önemini kavramak gerekiyor. Birçok çeşidin bir araya gelip çok iyi bir tat verdiği hissini bütün toplumun bütün kesimlerinin bir araya gelebileceğini, kardeşçe, dostça, arkadaşça, birliği, beraberliği temsil eden aşurenin ikramındayız şu anda. Biz de istiyoruz ki bir aşure gibi olalım. Toplumun her kesim birbirini anlayabilsin, birbirini sevebilsin ve iyi ilişkiler kurulabilirsin, iyi tatlar ortaya çıksın. Tabii Muharrem'de acı var, gözyaşı var. Kerbela sürecinden gelen kan ve gözyaşı var. İnsanlar hem ibadetlerini hem acılarını yaşıyorlar. Bugün de aşure ile kesilen kurbanlarla hem pilavlı et ikramı hem de aşure ile bunun son gününü gerçekleştirdik. Hem Kartal Cemevi hem de Kartal'daki diğer cemevleriyle bizden aşure isteyen hatta bütün kesimlerle aşuremizi paylaştık, lokmamızı paylaştık. Biz de bugün buraya katılım gösterdik. Kartallı komşularımızla biz de aşureyi tatmaya geldik. İnşallah tadımız hep aşure gibi olur. Birliğimiz, beraberliğimiz her zaman daim olur. Allah tutulan oruçları kabul eylesin. Kimin ne niyeti varsa o hasıl olsun. Biz de lokmamızı almaya geldik bugün. Emeği geçen Kartal Cemevi Vakfı'na, yönetimine, çalışan arkadaşlara, kendi ekibime ve komşularımıza teşekkür ediyorum.